Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni edindiğimiz tavşanlarımızı göstermek istiyorum. E, dört günlük yavruları da var, onları da göstermek istiyorum sizlere. Yeni yuva yaptık onlara. Daha önce tavuklarımızın olduğu yerlerde duruyorlardı. Şimdi yeni yuvalarında. Burası kapımızın önü arkadaşlar. Annemin diktiği marullar, soğanlar. Ee, burada çilek fidelerimiz görüyorsunuz. Bu poşetleri de sera gibi yapmış. İçlerinde domatesler var arkadaşlar. Şurasını bahçe olarak kullanıyoruz. Arabalarımız. Burada çıkma oluk parçaları bulunmakta. Çıkma oluk parçalarında da çilekler yapacağız. Burası kümesimiz. Şöyle göstereyim. İçeride biraz yeşillikler fazla şu anda. Tavuklarımızın durduğu yer arkadaşlar burası. İçerisinde iki tane bölme var. Hemen şöyle bir göstereyim içerisini. Burada bir tane guguk tavuğumuz var. Yumurtaların üstünde yatıyor. Bunu kürkük bastıracağız. Burası da altını yumurtaları koyduğumuzda bekleyeceği yer. Yani yeni yavruların çıkacağı yer. Kürkük bölmesi, guguk tavuk bölmesi yani. Tavşanlarımıza burada bakıyordum yeni yuvalarını yapıncaya kadar. Şimdi ise yerlerini ayırdık. Hemen tavşanlarımıza doğru bir gidelim. Şöyle kümesten bir çıkalım. Hemen önce şöyle bir evimizi gösterelim arkadaşlar. Burası bizim binamız. Üst katta oturuyorum. Burası da tavşanlarımızın yeni yeri. Bir dişi bir erkek bulunmakta şu anda. İçeride yuva var ve içerisinde de üç tane yavru tavşanımız bulunmakta. dört tane. Şöyle uzaktan bir göstereyim sizlere nasıl yaptığımızı. Bunun üzerine ondelinle örteceğim arkadaşlar. Yağmur yağdığı zaman sıkıntı yaşamamak amacıyla. Yuvamızı açalım şöyle. İçeriye doğru bir girelim. Yere yeşillik koyuverdim biraz. Hemen burada kuru tahıl yiyecekleri. Buğday koymuştum sabah bunlara. Buğdaylarını bitirmişler. Kapımızı kapatalım, arkamızdan kaçmasınlar. Daha alışmadıkları için kaçabilirler. Su kabı arkadaşlar burada. Şöyle bir kutum vardı. Onu yavruluk olarak kullanıyorum. Zaten akşamları da bunun içerisine giriyorlar arkadaşlar. Üstü açılıyor. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere.
Evet. Bir dişi bir erkek tavşanımız. İkisi de beyaz renkte. Aslında ikisi de alışkınlar ama tedirgin oluyorlar. Şu erkek olan biraz iri. Gel bakalım buraya. Korkma. Hayır, orada yavrular var. Oraya geçemezsin. Bu da annemiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ve burada tatlı mı tatlı üç tane yavru tavşanımız bulunmakta. Evet, çok güzeller arkadaşlar. Bugün daha dört ya da beş günlük olmaları lazım. Hafiften tüyleri belli olmaya başladı. Çok güzel görünüyorlar gerçekten. Elimi sürmek istemiyorum çünkü ee, ne kadar doğru bilmiyorum ama duyduğum bir duyuma göre yavru tavşanlara el sürdüğünüz zaman annesi boğar diyorlar. Hani neden bilmiyorum ama düşman olarak mı algılıyor, nasıl bir his anlamış değilim tam olarak. Annemiz de gayet uysal zaten, kendisini de sevdiriyor. Babamız da burada. Buğdayları bütün yemişler. Biraz da dökmüşler gerçi ama o kadar da önemli değil. Şöyle göstereyim, yavru tavşanlarımızın üstünden biraz tüylerden alalım. Yaklaşalım birazcık. Çok tatlı görünüyorlar gerçekten. Yavrularımızın gelişimini sizlerle paylaşmak istiyorum sürekli arkadaşlar. Kanalımızda yeni açtık. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve altına yorumlar yazmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Tavşanlarımızı da burada tekrardan gösterelim. Dişi erkek koyun koyunu duruyorlar. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.